Ya alışmış ya yeter kafese alta gidiyor ha.
Hmm.
Ay kafes yapak. Ya baba ne?
Bu salak var ya adam. O alıştırmış bunu.
Ay şu adamların kuşu mu?
Ya onlar ya.
Ve bizim eve alışmışlar.
Herhalde.
Artık bizim kuşumuz he. Gel gel. Daha biz, bu burada kalsın her gün.
He amına var ya.
Ya bu kafes alacağım bana. Anne WhatsApp'a gönder bizim kuşları. Tamam.
<laughs> Tavuk gibi kız sanki evde yazıyormuş ya.
<laughs> Salak.
Allah. He?
Çık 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 çık. Kapı neredeydi acaba?
He?
Kuş beyni.
Kapı neredeydi acaba diyor.
Kapı orada. Işık.
Bak gidiyor kapıya.
Hmm.
Ama açma.
Ulan açtım içeri girdi zaten salak.
Açmayacaksın ama kapıyı bir de.
Üşümüşüm.
Kaya da görsün sonra yollayacağız. Evde olmaz. Günah.
Yollamayacağız.